Bugün on dört Kasım, on dört Kasım Dünya Diyabet Günü. Aslında sevgili izleyiciler, bir hastalığın ve çok önemli böyle diyabet gibi hastalıkların sadece bir günle ya da haftayla anılması, gündeme getirilmesi çok doğru değil. Ancak gene biz de e, bu nedenle e, alanında uzman bir isimle tip iki diyabeti konuşalım dedik. Türk Diyabet Cemiyeti Genel Sekreteri Profesör Doktor Zeynep Oşar Siva, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Sevgili izleyiciler, e, şeker hastalığıyla ilgili, özellikle tip iki diyabetle ilgili olarak sıfır beş yüz otuz üç sıfır doksan altı yetmiş iki yetmiş üç sıfır iki yüz on iki yedi yüz üç otuz iki on iki numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Sağlığım için her şey et a t v avrupa nokta t v adresinden ya da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram ve LinkedIn adreslerinden de gene bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Şimdi bugün programımızın konusu tip iki diyabet.
Evet.
Şimdi bir tip iki diyabeti bir tanımlamanızı rica edeceğim. Bir de tip bir diyabet var. Şimdi aslında şeker hastası olmayan çoğu kişi diyabet olarak biliyor ama iki tip diyabet var.
Evet.
Tip iki diyabet nedir? Tip birden nasıl bir farkı vardır?
E, tip iki diyabet e, aslında diyabet denildiğinde toplumda en sık rastlanan tip e, ve erişkinlerde daha sık gördüğümüz, yalnız ne yazık ki çocuklarda da giderek artan bir sıklıkla görmeye başladığımız şişmanlıkla ilişkili olan diyabet, tip iki diyabet. Tip bir diyabet daha çok çocuklarda görülen, insülin eksikliğinden dolayı ortaya çıkan otoimmün tipte, yani vücudun kendi pankreasını yabancı e, sayıp onu yok etmesiyle, beta hücrelerini yok etmesiyle karakterize e, bir e, daha nadir gördüğümüz e, diyabet tipi. Genelde baktığımızda diyabetlerin yüzde doksanı tip iki diyabet, yüzde onu ancak tip bir diyabet. Bir de diyabetin genel tanımına baktığımızda kan şekeri yüksekliği ama e, çok e, dikkati çeksin diye e, oluşturulan bir slogan var. Dünyanın en sık üçüncü ülkesi diyabet. Yani Hindistan ve Çin'den sonra yaklaşık dört yüz milyona yakın diyabetli olduğunu varsayarsak diyabet bir de böyle tanımlanıyor. En sık, en çok insanın yaşadığı ülke.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Ben tip iki diyabetlilerle yaşıyorum. Eşimde tip iki diyabet var. Annemde tip iki diyabet var ve babamda tip iki diyabet var.
Evet.
Babam insülin tedavisi görüyor, biraz anlamış ama diğer e, aile fertlerim görünen bir belirti olmadığı için diyabeti çok önemsemiyorlar. Kendi ailemde bile.
Evet.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Aslında tip iki diyabet sinsi de bir hastalık. Başka organları da etkiliyor, değil mi?
Hiç kuşkusuz tabii. E, sinsi hiçbir belirti vermeden ortaya çıkan bir hastalık tip iki diyabet. Tip bir diyabet gürültülü bir başlangıçla daha erken hemen tanı koyulabilen bir hastalık ama tip iki diyabet öyle değil dediğiniz gibi.
E, ailede diyabet bir risk faktörü. Yani anne, baba ve kardeşlerde diyabet olması bir diyabet risk faktörü. Buna eşlik eden bir risk faktörü daha varsa, mesela fazla kiloluysa kişi mutlaka hemen o an e, bunu fark ettiği anda şeker ölçtürmeli. Çünkü hiçbir belirti vermeden on yıla yakın bir süre bile gizli olarak şeker yüksek seyredebiliyor. O zaman da şununla karşılaşıyoruz. Diyabetlilerin yaklaşık yüzde yirmisinde tanı koyduğumuz anda zaten halihazırda komplikasyonlar gelişmiş olabiliyor.
Hı hı.
E, o yüzden çok önemsiyoruz.
Komplikasyon deyince diyabete bağlı, tip iki diyabete bağlı olarak ne tür komplikasyonlar görülüyor? Sinsi ilerliyor. Kişi şeker hastası olduğunu bilmiyor.
Evet.
Ama vücutta bir hastalık şeker sinsi sinsi bazı organları bozuyor, değil mi?
Evet. E, şeker e, damarlarla bütün vücuda yayıldığı için aslında sistemik bir hastalık. Yani bütün sistemleri etkileyebiliyor. Öncelikle damar problemi oluşturuyor ki zaten bütün organlarımız damarlarla kaplı. E, dolayısıyla hemen her organ ve dokuda e, zarara yol açabiliyor. Öncelikle göz, böbrek ve sinir uçlarını tahrip ediyor. Biz buna e, mikroanjiyopati diyoruz. Yani ince damar hastalığı oluşturuyor. E, bir de tabii e, başka damarları da etkiliyor. Kalp damarları, e, beyin damarları, bacaklarımızı e, sulayan, kanlandıran damarlar e, gibi damarları da etkiliyor. Ama onun dışında kalp kasını etkileyebiliyor, sindirim sistemini etkileyebiliyor. Yani e, her türlü organ ve dokuda hasara yol açabiliyor.
Bir de diyabete bağlı e, olarak herhalde hastalarda nöropatik ağrılar da oluyor, değil mi? Bu da çok bilinen bir şey değil herhalde.
Evet. Evet, bu e, sinir uçlarını etkiliyor dediğim e, şey aslında bu nöropati, yani sinir e, hasarı e, yapıyor. Sinirlerimiz hem motor sinirler var, kasları kontrol eden, hem de duyuyu, hissi taşıyan, e, ayağımıza bir şey battığında bize uyarı veren tipte sinirler var. E, bunlar etkileniyor özellikle. Önce duyu sinirleri etkileniyor ve kişi ayağına batan, e, ayağını kesen bir yabancı cismi e, fark edemeyebiliyor. Manikür yaptırırken parmağı kesiliyor. Bunu e, eğer bakmazsa göremeyebiliyor. Ve böylece zaman içinde hasarlanan duyu sinirleri ve daha sonra da motor sinirler ayaklarda öncelikle olmak üzere çok ciddi problemlere yol açıyor. Bunlardan bir tanesi dediğimiz ağrılar, nöropatik ağrı. Eğer ayağımızda yanma, batma, elektrik çarpması, karıncalanma, bıçak saplanması gibi bir takım şikayetler varsa O zaman diyabet aramalıyız ve hemen bir doktora gitmeliyiz. Bu bizi uyaran bir yakınma olabilir. E, zaten tanı koyduğumuzda eğer sorarsak hastaya bakıyoruz ki yeni tanı koymuşuz ama yüzde yirmisinde var e, bu tarz yakınmalar.
Diyabet tanısını nasıl koyuyorsunuz? Şimdi e, açlık kan şekeri mi, tokluk kan şekeri mi önemli? Bir de halk arasında bir yanlış bilinen konu var. Şeker yüklemesiyle ilgili.
Evet, evet.
Şeker yüklemesini kime yapıyorsunuz? Bir de hamilelikte şeker yüklemesi zararlıdır iddialarını ortaya atan bir meslektaşınız oldu. Sonra meslekten men edildi. O konuda da görüşünüzü rica edeceğim.
E, bu gerçekten iyi ki sordunuz çünkü e, çok bizi üzen bir konu. E, şimdi şeker tanısı için kullandığımız en basit yöntem açlık şekerini ölçmek. Açlık şekeri normal e, olan, belki birazcık yüksek olan ama ancak yükleme ile tanı koyabildiğimiz bir hasta grubu var. Tanı gecikirse hasta bize komplikasyonlarla gelecek. Dolayısıyla tanıyı vakit geçirmeden koymak için her ne gerekiyorsa yapmak zorundayız. E, açlık şekerinin normal değeri yüz. yüzün altında ise hiçbir problem yok. Ama yüzün üzerindeyse o zaman burada diyabete doğru hızlı bir gidiş var e, kararı verip e, gerekirse yükleme yapıyoruz. Eğer yüz yirmi altının üzerindeyse zaten diyabet tanısını koyuyoruz. Yükleme testi e, şekerli su verdiğimiz ve e, niye yükleme yapıyoruz? Çünkü o yükleme testinde kullandığımız şeker miktarını biz başka bir karbonhidrat kaynağıyla standartize edemiyoruz. yedi dilim ekmek, sekiz dilim ekmek yese de zaten yetmiş beş gram şeker almış olacak. Bir dilim ekmekte yirmi beş gramlık bir ekmek diliminde on beş gram karbonhidrat vardır. Yani biz yetmiş beş gram şeker verdiğimizde hastaya dolu dolu yedi dilim ekmek vermiş oluyoruz. Daha fazla bir şey değil ve eğer vücut bu şekeri zaten metabolize edip kandaki şekeri yükseltmeden buna cevap veriyorsa bu teste hiçbir problem yok diyoruz. Ee, ama eğer şeker yükseliyorsa biz bunu erkenden görmüş oluyoruz. Ee, standartize bir testle, her hastada tekrar edilebilir sonuçlar aldığımız bir testle. Biz gebeye bunu verdiğimiz zaman hastalarımıza zarar vermek ister miyiz? Asla öyle bir şey yok. Ee, gene yetmiş beş gram şeker veriyoruz. Hı hı. Bu eşittir üç baklava demek.
Hı hı.
Eğer gebe farkında olmadan üç baklavayı durmadan yer ve şekeri yükselirse o zaman bebek zarar görüyor bundan. Biz işte bunu gerektiği zaman da doğru bir testle saptamış oluyoruz. Yoksa kesinlikle hiçbir şekilde zarar e, vermiyoruz hastalarımıza. Güvenle yaptırabilirler.
Diyabeti önlemek mümkün mü? Şimdi on dört Kasım Dünya Diyabet Günü ve diyabet gerçekten obezitenin de artmasına bağlı olarak hızla artıyor.
Evet.
Tip iki diyabete yakalananların sayısı. Ekran başında bizi izleyenler var. Risk grubuna giriyorlar. Diyabete olmamak için ne yapabilirler? Ya da diyabeti engellemek mi daha doğrudur söylem olarak?
Tabii e, hiç kuşkusuz engellemek daha doğru. E, risk grubundaysa, yani fazla kilolu, ailede diyabeti var, tansiyonu var, iri bebek doğurmuş, gebelikte diyabet olmuş, e, kan yağları yüksek kişiler e, dikkat etmeli. Polikistik overi olan kadınlar. Ne yapmalılar? Bir bir kere kilolarını ideale yakın tutmaya çalışmalılar. E, eğer kilolularsa, yani yirmi beş e, gibi bir vücut kitle indeksinin üstündelerse buraya indirmeye çalışmalılar. otuz ise mutlaka yüzde on beş gibi bir kilo kaybını hedeflemeliler ve bunu korumalılar. Artı düzenli egzersiz yapmalılar. Çok önemli. Açık havada, bol oksijenli ortamlarda e, yürüyüş yapmak, e, kasları çalıştırmak, hangi egzersiz tipi uygunsa bu ağırlık kaldırmak da olabilir veya yürüyüş de olabilir, koşma da olabilir, bisiklet de çevirebilir. Her şey e, çok yararlı. Yarım saat yapmak koşuluyla her gün. O zaman e, yüz diyabet adayından biz diyabet olmayı e, yaklaşık elli hatta altmışa yakın bazı araştırmalarda kişi de önlemiş oluyoruz.
Aslında her iki kişiden birini önlemiş oluyorsunuz.
Çok ciddi bir rakam. Tabii aynen öyle.
Bu e, hakikaten önemli bir rakam. Peki biraz da tedaviyi konuşalım. Bir hastaya e, tip iki diyabet e, teşhisi koydunuz. Tedavide e, hemen insüline başlanıyor mu? E, nasıl bir tedaviye yaklaşım var?
E, bazen insülin hemen gereken e, tip iki diyabetlilerde oluyor ama genellikle eğer tanı zamanında koyulduysa, çok ciddi yakınmaları yoksa hastanın, yani çok kilo kaybediyor, ağır susuzluğu, kilo kaybı, halsizliği, yorgunluğu varsa ve şekeri çok yüksekse üç yüz dört yüz gibi, o zaman insülin verebiliyoruz hemen tanı anında. Ama genellikle yaklaşımımız öncelikle yaşam tarzını kontrol altına almak ve aynı anda hastaya bir e, hap başlamak şeklinde ya da insülin dışı tedavilerle e, tedaviye başlamak şeklinde. E, sonrasında mutlaka izlemek gerekli. Çünkü diyabet e, öyle hep aynı düzeyde giden, tamam bir ilacı verdik, olay ortadan kalktı, ben artık diyabetli değilim, tedavi oldum diyebileceğimiz bir hastalık değil. Yıllar içinde ne yazık ki şeker kontrolü giderek bozulabiliyor. O yüzden periyodik takipler Ve komplikasyonlar açısından, yani verebileceği hasarlar açısından da düzenli kontroller şart.
Şimdi bu çok önemli.
Evet.
Gerçekten bu nokta şeker hastalığının e, özellikle yandaş hastalıklarının da ortaya çıkmaması açısından diyabet tanısı almış bir hasta, tip iki diyabetli bir kişiyi düşünelim. Ne sıklıkla e, bir diyabet açısından kontrola gitmeli, böbreğini, gözünü, kalbini ne sıklıkla kontrol ettirmeli?
E, bu hakikaten çok önemli. Çünkü e, bilmeyen e, diyabetli, e, dediğim gibi benim bir şeyim yok artık iyileştim deyip birkaç yıl sonra komplikasyonlarla gelebiliyor. Yani yandaş hastalıklarla, yan hastalıklarla diyeyim. E, şimdi diyabetli eğer iyi kontrolle ulaşıldıysa üç ayda bir takibi yeterli hemoglobin A bir C'ler açısından. İyi kontrole ulaştığını gördüysek, yani hemoglobin A bir C denilen ortalama şeker testi yüzde yediye indiyse ha, iyi gidiyor diyoruz ve bunu koruyabiliyorsak altı ayda bir e, takibi yeterli. E, şeker açısından, yani düzenli şeker kontrolü devam ediyor mu? E, bunun cevabını bulmak için. Bunun yanı sıra komplikasyonlar açısından senede bir göz muayenesi, hiçbir problem yoksa bile mutlaka her yıl nörolojik muayene, sinir uçlarında bir problem var mı diye, ayaklarının mutlaka her muayenede görülmesi ve böbrek testlerinin yapılması şart. Yılda en az bir. Bir problem varsa daha sık.
Şimdi artık e, sohbetimizin son e, bir dakikası içindeyiz. E, sözü size bırakmak istiyorum. E, ekran başında diyabet riski olanlara ya da diyabet hastalığının tanısı olanlar, tanısını almış olanlara ne gibi önerilerde bulunacaksınız? Bir hatırlatma benden olsun, insülinin bağımlılık yapacağını düşünenler de var.
<laughs> Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Diyabet, Dünya Diyabet Günü madem, diyabete dikkat çekmiş olduk ve hakikaten çok memnuniyet verici. Ee, az evvel de söylediğim gibi iki diyabetliden birinde risk varsa bunu önlemek mümkün ama yaşam tarzımızı mutlaka değiştirmek lazım. Ee, şeker yükleme testinden korkmayın, insülinden de asla korkmayın. Çünkü vücudumuz insülin üretmiyorsa biz ancak bunu başlıyoruz ve bağımlılık yapan bir ilaç değil. Şekerden korkmayın ama komplikasyonları, yani yan hastalıklarından korkup kendimizi korumaya çalışalım.
Ben e, çok teşekkür ederim Sağlığım İçin Her Şeye katıldığınız için.
Rica ederim. Memnuniyetle.
Sevgili izleyiciler, Türk Diyabet Cemiyeti Genel Sekreteri, aynı zamanda Cerrahpaşa Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Zeynep Oşar Siva e, diyabeti anlattı. Tip iki diyabetle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Şimdi on dört Kasım bugün e, bir takım şeylere dikkat çekmek, anımsatmak gerekiyor.
Profesör Doktor Zeynep Oşar Siva ile de yaptığım röportajın da yer aldığı kırk bir uzmanla gerçekleşmiş söyleşilerden oluşan e, sorular ve yanıtlarla e, diyabet e, kitabını da anımsatmak istiyorum. Gerçekten hem şeker hastalarının hem insülin direnci olanların hem de e, tip iki, tip bir diyabetle mücadele edenlerin ve yakınlarının önemli bir başucu kaynağı. Bugün de bir sağlığım için her şeyin sonuna geldik. Lütfen sağlığınızı ihmal etmeyin. Dünya Diyabet Günü az önce konuğum Profesör Doktor Zeynep Oşar Siva özellikle risk gruba girenlerin e, doktor kontrollerini ihmal etmemesi gerektiğine vurgu yaptı ve diyabet hastalarının da e, özellikle kan şekerlerinin kontrolleri açısından böbrek, göz, e, kalp ve nörolojik muayenelerinin de yapılması gerektiğinin altını çizdi. Lütfen kendinizi ihmal etmeyin. Doktorunuzdan randevu alın. Hoşça kalın.